1. Türkiye genelinde oy verme saatleri nedir? Tüm yurtta oy verme saatleri, sabah 8, akşam 5 olarak uygulanacak. Oy vermenin bitiş saati geldiği halde, sandık başında oylarını vermek üzere bekleyen seçmenler varsa, sandık kurulu başkanı seçmenleri saydıktan ve kimliklerini aldıktan sonra, sırayla oylarını kullanmalarına izin verecek. Saat 5'ten sonra gelen seçmen oy kullanamayacak. 2. Nüfus cüzdanı bulunmayan seçmen oy kullanabilecek mi? Sandık başına gelen seçmen, Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarasını taşıyan nüfus cüzdanı, resmi dairelerce verilen soğuk damgalı kimlik kartı, pasaport, evlenme cüzdanı, askerlik belgesi, sürücü belgesi, hakim ve savcılar ile yüksek yargı organı mensuplarına verilen mesleki kimlik kartı, avukat, noter ve askeri kimlik kartı gibi. Kimliğini tereddütsüz ortaya koyan, resimli, resmi nitelikteki belgelerden birini başkana verecek ve seçmen sıra numarasını söyleyecek. Bu belgelerden birini vermeyen seçmen oy kullanamayacak. 3. Oy verirken seçmen bilgi kağıdı bulunması şart mı? Seçmenin nerede oy kullanacağını gösteren, seçmen bilgi kağıdının getirilmesi zorunlu değil. Seçmen bilgi kağıdı gelmeyenler, nerede, hangi sandıkta oy kullanacağını, YSK'nın internet sitesinden de öğrenip, oyunu kullanabilecek. 4. Yanlış oy kullandığını söyleyen seçmene, yeni pusula verilir mi? Seçimde, seçmene iki oy pusulası verilecek. Cumhurbaşkanı ve milletvekili seçimlerine ilişkin iki oy pusulası, tek zarfa konulacak. Yanlış oy kullandığını düşünen ve yeni pusula isteyen seçmene yenisi verilmeyecek. 5. Yurt dışında, 9 Mayıs'a kadar oy veremeyen seçmen, bir daha oy kullanamaz mı? Yurt dışı seçmen kütüğüne kayıtlı 3.416.098 seçmen için, 73 ülkedeki 156 yurt dışı temsilciliğinde sandık kurulları oluşturuldu. Bu temsilciliklerde oy verme işlemi, 9 Mayıs'ta sona erecek. Bu tarihe kadar oy kullanamayan, yurt dışı seçim kütüğüne kayıtlı seçmenler, 46 gümrük kapısında, 14 Mayıs 2023 Pazar günü saat 5'e kadar oy verebilecek. Gümrüklerde 24 saat oy verme işlemi devam edecek. 6. Oylar hangi hallerde geçersiz sayılacak? Oy pusulalarında yırtık, işaret veya yazı olmamasına dikkat edilecek. Tercih veya evet mührü dışında, pusulanın herhangi bir yerine imza atılması veya İşaret konulması halinde oy geçersiz sayılacak. Oy pusulalarından başka, zarfa hiçbir şey konulmayacak. Aksi halde kullanılan oy geçersiz olacak. Evet ya da tercih mührü basılmayan, birden fazla ittifaka, aynı ittifakta yer almayan parti veya adaya mühür basılması halinde de oylar geçersiz sayılacak. 7. Tek zarfa atılacak iki pusuladan biri geçersiz sayılırsa, diğeri de geçersiz sayılacak mı? Seçmenler, Cumhurbaşkanına ve milletvekillerine yönelik tercihte bulundukları iki ayrı oy pusulasını aynı zarfa koyarak sandığa atacak. Önce Cumhurbaşkanı seçimine ait oy pusulalarının sayım ve dökümü yapılacak. Zarftan çıkan oy pusulalarında bir seçim türüne ait olanın geçersiz olması, diğerinin geçersiz sayılmasını gerektirmeyecek. 8. Sadece ittifak alanı içine basılan oylar geçerli sayılır mı? Seçmenler, evet ve tercih mührünü istedikleri partiye basacak. Mührün, siyasi partiye ayrılan alana, hem bir siyasi partiye ayrılan alana, hem de ittifak ünvanı bölümüne veya ittifak ünvanı bölümüne taşıyacak şekilde, bir siyasi partiye ayrılan alana basılması halinde, bu oy pusulaları geçerli kabul edilecek. Sonuçlar, sayım döküm cetvelinde o siyasi partinin cetveldeki sütununa işaretlenecek. Pusulada yalnız ittifak alanı içerisine mührün basıldığı her durumda, bu oy pusulaları da geçerli kabul edilecek. Ve sayım döküm cetvelinde ittifakın ortak oyları sütununa ayrı ayrı işaretlenecek. İçindeki siyasi partinin ortak oylardan gelen payı, partilerin oy oranlarına göre yapılacak hesaplamayla dağıtılacak. 9. Sandık kurulları kaç kişiden oluşacak? Seçimlerde oyların kullanılması, sayılması ve tutanağa geçirilmesinde, 5'i siyasi parti temsilcisi olmak üzere, 7 kişilik sandık kurulu görevli olacak. Seçim günü oy verme süresinin, akşam 5 itibarıyla dolmasıyla, sandık kurulu başkanı tarafından sandıklar açılacak ve oyların sayılmasına başlanacak. 10. Seçim sonuçlarının güvenliği ve denetlenmesi nasıl sağlanıyor? Yüksek Seçim Kurulu, seçim sonuçlarının ilçelerden hızlı ve güvenli bir ortamda merkeze aktarılması, sandık sonuç tutanakları ile seçim sonuçlarının siyasi partilerle eş zamanlı paylaşılması, seçimlerin hızlı, sağlıklı, ekonomik, şeffaf ve denetlenebilir biçimde gerçekleştirilmesi için. 2007'den bu yana, kısa adı SEÇSİS olan seçim bilişim sistemini kullanıyor.
11. Oy kullandığım sandığın sonuçlarını görebilir miyim? Sandık sonuçları, sandık kurulu tarafından tutanak altına alınacak. İlçe ve il birleştirme tutanakları da siyasi parti temsilcilerinin huzurunda düzenlenecek. Birer örnekleri parti temsilcilerine verilecek ve vatandaşların göreceği şekilde de asılacak. Ardından ilçe seçim kurullarında, seçsise girilen veriler, doğrudan Yüksek Seçim Kurulu'na ulaşacak, eş zamanlı olarak da siyasi partilerle paylaşılacak. Seçim sonuçlarının kesinleşmesinden sonra, tüm sandık sonuçları ve ıslak imzalı tutanaklar, Yüksek Seçim Kurulu'nun internet sitesi üzerinden, vatandaşların erişimine açılacak. 12. Basın yayın kuruluşları, seçim gecesi sonuçları saat kaçtan itibaren açıklayabilecek? Seçim günü bütün yayınlar, saat 21'den sonra serbest olacak. Ancak Yüksek Seçim Kurulu tarafından gerek görülmesi halinde, saat 21'den önce de yayınların serbest bırakılmasına karar verilebilecek. 13. Cumhurbaşkanı seçimi ilk oylamada biterse, sonuçlar ne zaman açıklanır? Bu durumda Yüksek Seçim Kurulu, Cumhurbaşkanı seçimi geçici sonuçlarını, seçim günü saat 23.59'a kadar ilan edecek. 14. Cumhurbaşkanı seçimi, ikinci oylamaya kalırsa, süreç ne olacak? İlk oylamada, geçerli oyların salt çoğunluğu sağlanmadığı takdirde, seçim ikinci oylamaya kalacak. İlk seçimde en çok oy alan iki aday, 28 Mayıs'ta yapılacak ikinci oylamada yarışacak. 15. İkinci oylamada seçmenler nerede oy kullanacak? Cumhurbaşkanı seçiminin ikinci oylamaya kalması halinde seçmenler, aynı seçmen bilgi kağıdı ile, ilk seçimde oy verdikleri sandık alanlarında oylarını kullanacak.